19 Mayıs 1919'da bir ışık vurdu Samsun kıyılarına. Mustafa Kemal Atatürk'ün yaktığı kurtuluş ışığıydı bu. O zor günlerin umut dolu yarınlarını müjdeleyen birlik ve beraberliğin, gençliğin, geleceğin ışığı. Adını atamızın onayıyla alan okullarımızda 1885'ten beri yanan eğitim ışığı hep onun gösterdiği yolda parladı. Samsun'da yanan o sönmez meşale bugün de umut, güç ve ilham kaynağımız.